Karşıyakalı oyunculardan geldi Can. Can güzel aldı önüne. Can ara pası da güzel. Ofoedu ceza sahası içinde, karar penaltı. Yaşar Kemal Uğurlu tereddütsüz penaltı noktasına gidiyor. altmışıncı dakikada Karşıyaka penaltı vuruşu kullanacak. Bu arada Yusuf Şimşek yardımcı hakemin yanına koştu. Bir kırmızı kart beklentisi var sanıyorum. İşte pozisyon bu. Yasin Avcı sarı kart gördü bu pozisyonda. Can vuruyor ve Karşıyaka bir sıfır öne geçiyor. Can Erdem'in golü, Karşıyaka bir sıfır önde, altmış birinci dakika. Can'ın gol sevinci. Karşıyaka öne geçiyor. altmış birinci dakikada penaltıdan gelen gol. Karşıyaka ev sahibi olarak çıktığı maçta bir sıfır önde Bucaspor karşısında. İşte penaltı vuruşu Can Erdem. Kaleci ve topu ayrı köşelere gönderiyor.